Herkese selamlar değerli dostlar. İddianame T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on iki ve on üç Ekim bültenini değerlendireceğiz. Yani Perşembe ve Cuma bülteni. Avrupa Şampiyonası mücadeleleri var. E, milli takımımızın mücadelesi var Hırvatistan'la. E, buna da değineceğiz. Programımıza da başlamadan önce milli takımımıza başarılar dileyerek, e, programımızı açalım. E, tabii milli ara var. Milli arada, e, birkaç gündür, e, sizler de görmüşsünüzdür muhakkak. E, bültende maç yok. Bu iki gündür hatta katıl gruplarımıza gelmek isteyen dostlarımıza da Perşembe gününden itibaren gelin dedik. Hani Perşembe gününe kadar bu iki üç gün, e, gruplarımızda dahi kupon paylaşmadık. Onun öncesinde neler yaptık? Şöyle kısaca bahsedip hemen maçlarımıza da geçelim. Değerli dostlar, şöyle ekranlara da gelsin. E, WhatsApp grubumuzda yedi Ekim günü. E, günün yük-, yine yüksek misli kuponu kazandırdım. Müthiş serimiz devam ediyor. on yedide on altı arkadaşlar. Yani on yedi kupon verildi totalde. E, bunun on altısı başarılı oldu WhatsApp grubumuzda son on yedi günde. Gerçekten müthiş bir başarı. E, ve Gold Paket Telegram gruplarımızda da, e, günün arkadaşlar misli, yüksek misli kuponu yine başarılı oldu. E, günün ideal kuponu başarılı oldu. Yurt dışı ideal kuponu yine başarılı oldu. E, bir tek gelmeyen ana kuponumuzda arkadaşlar yedi Ekim günü için, e, Leipzig Bochum mücadelesinde de ev bir buçuk gol üstü gelseydi, e, diğer maçlarımız gelmişti. E, günü yine full diyerek kapatabilirdik. Olmadı maalesef. E, beşte dört geldi yalnız. Yine, e, günü artıda kapattık, e, yedi Ekim günü için. Dediğim gibi sonrasında da ara girdi zaten. E, birkaç gündür de gruplarımızda da dahil ki YouTube kanalımızda da paylaşım yapmıyoruz. Perşembe günü itibariyle, yani şu, bu programı artık hangi gün izlersiniz? E, start verdik tekrardan diyelim. Dilerseniz maçlarımızla başlayalım. Değerli dostlar, Perşembe günüyle başlıyoruz. İlk mücadelem, e, Kıbrıs Rum kesimi Norveç'i ağırlıyor. Ya burada bir Norveç galibiyeti ben bekliyorum. Hani pek bir oranı yok ama handikaplı iki şeklinde değerlendirdim. Buna da bir kırk üç oran verilmiş. Hani iki ve iki buçuk gol üstü bunlar değerlendirilebilir, e, bu maç özelinde veya handikaplı bir Norveç galibiyeti izleyebileceğimizi düşünüyorum. bir kırk üç ve bir elli üç oranlarıyla, e, bunlar, e, değerlendirilir seçenekler. Perşembe günü zor maçlar var değerli dostlar. Cuma günü biraz daha böyle eli yüzü düzgün bir bülten bizleri bekliyor. Geçelim Perşembe gününden ikinci maçımıza. Faroe Adaları Polonya'yı ağırlıyor.
Burada ben e, Polonya'nın ilk yarı skor bulabileceğini düşünüyorum ki Polonya iyi de başlamadı açıkçası. Ya tam da dişine göre bir takım Faroe Adaları. Hani Faroe Adaları'nı da yenmeyeceksen kimi yeneceksin kardeşim? Hani Polonya bunu yapar. Bazen bir ikiyi bulup el frenini çeker. Hani ilk yarıda bulabilir. Deplasman ilk yarı sıfır buçuk gol üstü bir kırk iki oranı var. Hani Polonya galibiyetine yine bir şey verilmemiş. Burada oran çıkarmaya çalışıyoruz. Veya dört buçuk altında maç sonu iki de değerlendirilir. bir otuz üç oranıyla. Hani burada ana tercih olarak dört buçuk altında maç sonu ikini sizlere önerebilirim. Veya biraz daha risk alalım, hani oranı bir tık daha yükseltelim diyenlere de deplasman ilk yarı sıfır buçuk gol üstü. Genelde dediğim gibi Polonya bunu yapıyor. bir ikiyi bulup el freni çekebiliyor. dört buçuk altındaki de ana tercihim değerli dostlar. Geçtik Perşembe gününden son mücadelemize ki Perşembe gününün son maçını olarak sakladım bunu. E, temsilcimiz e, Türkiye milli takımımızın karşılaşması Hırvatistan e, Türkiye'yi ağırlıyor. E, ya tabii milli takımımızda bazı değişiklikler oldu. İşte Montella geldi. E, kadroya, e, milli takıma yeni davet edilen oyuncular var. E, hani zor bir maç olacak. Tamam, Montella hocanın da elinde sihirli değnek yok sonuçta. E, biraz zaman alacağını düşünüyorum. E, yani son iki zor bir maç. Yani son iki e, Dünya Kupası'nda yarı final oynamış Hırvatistan. Yani böyle bir takımla oynayacağız. E, hani tabii ki duygusal davranıyoruz. Tabii ki milli takımımız umarım kazanır. Buradaki temennimiz bu yönde. Ama yalnız Ermenistan maçı olsun, Japonya maçı olsun, Türkiye'nin son, e, son iki karşılaşmasında milli takımımızın izledik. E, işte hücum hattında sıkıntılar var değil mi? E, Ermenistan karşısında mesela golü Bertuğ'un ayağından geldi. Japonya'da da Ozan ve yine Bertuğ e, golleri buldu. Japonya karşısında zaten e, aksayan yanlarımızı tek tek gördük e, o karşılaşmada. Hani ileri hücum hattımız sıkıntılı, geride sıkıntılar var. Hücumun önünde kaptırılan toplar, pardon, e, defans hattının önünde kaptırılan toplar genelde çok baş ağrıtıyor. E, yani milli takımımızın biraz sanki zamana ihtiyacı var. Montella hocanın sanki biraz zamana ihtiyacı var. Hani burada üzülerek söylüyorum, burada hani e, maç sonu bir diyeceğim ben değerli dostlar. Ya burada evinde Hırvatistan gerçekten zor olacak. Hani bir elli oranı var. Umarım milli takımımız kazanır. Umarım beş sıfır kazanır. Beni madara eder. E, temennim bu yönde. Yani en azından şu anki son performanslara göre konuşacak olursak ki Japonya maçını da zaten dediğim gibi çok aksayan yanlarımızı gördük. Ee, yani burada ev sahibi daha formda, e, evinde kazanmasını bekliyorum Hırvatistan'dan. Üzülerek söylüyorum ki buna da açılan oran bir elli. Dediğim gibi umarım beni yanıltıp beş sıfır millilerimiz e, galip döner bu deplasmandan.
Geçelim Cuma gününe değerli dostlar. Ee, ilk mücadelem Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oynanacak Güney Amerika Dünya Kupası eleme grubu mücadelesi. Brezilya Venezuela'yı ağırlıyor. Ee, bir önceki e, maçta Venezuela Peru'yu bir sıfırla geçmişti. Deplasmanda da biraz lay lay lom oynadı. Hani e, yani çok da bir atak yapmadı. Golü attı, üzerine yattı, öyle bir e, maçtı. Onun öncesinde e, gollü bir galibiyet aldı. E, Bolivya'ya karşı e, beş bir ile mağlup etmişlerdi. Hatta burada golleri atanlara yazmış mıyım? Evet. E, yani Neymar iki gol buldu, bir penaltı hani kaçırdı. Bir golde de asist yaptı. Ki Brezilya'nın yani hücum hattını biliyoruz. Ee, Richarlison, Gabriel Jesus, Rodrigo, Neymar, Raphinha, Casemiro ki Gabriel Jesus, Rodrigo bazen on birde diğeri başlıyor, diğeri giriyor. Yani geniş bir kadrosu var Brezilya'nın. Evinde de ilk yarıdan skoru alacağını düşünüyorum. Ee, ilk yarı bir dedim değerli dostlar. Bir otuzlarda oran verilmiş. Bunun dışında dediğim gibi yani Brezilya galibiyeti olsun. Bunlara çok bir oran verilmemiş. En azından ilk yarı bir alırsak bir otuzlarda oran elde edebiliyoruz. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Ee, unuttuysak şöyle bir beğeni atarsak sevinirim değerli dostlar. Portekiz Slovakya'yı ağırlıyor. Ee, Portekiz Avrupa Şampiyona grubunda e, namağlup bir şekilde yolunu ilerliyor. E, şu ana kadar yirmi dört bulup kalesinde gol yemeyen bir Portekiz var. altıda altı yaptılar zaten. E, şimdi grupta ikinci sırada bulunan Slovakya ile oynayacaklar. E, daha önceki mücadeleyi deplasmanda Portekiz bir sıfır kazanmıştı. Ben yine bir Portekiz galibiyeti izleyeceğimizi düşünüyorum. E, dört buçuk altında bir benim buradaki tercihim oldu. Buna da bakalım. E, bir otuz beşlerde oran verilmiş. E, dileyen değerlendirebilir. Ve son karşılaşmam değerli dostlar, Cuma gününden Hollanda Fransa'yı ağırlıyor. Hollanda daha e, grubun ilk maçıydı. E, Fransa'ya dört sıfır mağlup olmuştu deplasmanda. E, onun ondan sonra zaten Fransa yenilmedi. üçte üç yaparak gitti. Burada Cebeli Tarık üç sıfırla Yunanistan'ı yine üç sıfırla İrlanda'yı iki birle geçtiler. E, şimdi evinde Fransa'yı ağırlıyor. E, Johan Cruyff Arena stadında. E, ben özellikle bu maçın ilk yarıdan e, tempolu geçmesini bekliyorum. Yani şöyle baktığımızda maç bize zaten gol vaat ediyor. Hani ilk yarı sıfır sıfır biterse üzülürüm. İlk yarı sıfır sıfır bitecek bir maç değil çünkü. Her, her iki takımda da özellikle hücum hattında çok e, bitirici oyunculara sahip. Hani ilk yarı gol izleriz. Mesela en ideal haliyle bir yirmi altı gibi bir oran verilmiş mesela. İdealciler bunu değerlendirebilir. Ki zaten iki buçuk gol üstü karşılıklı gol varı bunlar bekleniyor. Hani karşılıklı gol vara bir elli oran verilmiş. Bu değerlendirebilir. iki buçuk gol üstü bir altmış yedi mesela bu değerlendirilebilir.
E, bir kazanan taraf olursa da bunun Fransa olabileceğini düşünüyorum. Hatta tekten değerlendirmek isteyenlere tekten şöyle küçük misli bir şey iki ve iki buçuk gol üstünü üç on beş oranıyla öre-, önerebilirim. Ya bunun dışında dediğim gibi varı veya iki buçuk gol üstü, e, dünya genelinde de beklenti bu yönde. Evet değerli dostlar, Perşembe gününden üç mücadeleye, Cuma gününden de yine üç mücadeleye, e, yer verdim. E, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.